Burada yağıyor. Çorum merkezdeyiz. Yetkili arkadaş şimdi kapıyı açamadı. Anahtar deliği buldu. Aa buyur. Bırak sen çık. Sen çık kardeş.
Niyazi geç Niyazi.
Niyazi abi dur. Şöyle bir seni bir görsünler. Niyazi abi yaş kaç?
Aç bak lan bak.
<laughs> Dur dur. Yaş kaç? Bak lan bak diyor ha. Ya, elli beş.
Yaş elli beş.
elli beş mi? Bir dakika ya.
Yaş. <laughs>
Ciddi mi diyorsun? Abi dur Niyazi abi sen harbi Niyazi olmuşsun ya.
Dur bir kapıyı açayım işte dur.
<laughs> Aç bakayım aç.
O demirci bu açar onu.
Ya açar.
Vallahi açar o.
Ah.
Dur abi bir dakika.
Dur.
Billahi açar o.
Ha, yemin etme hadi aç.
Dur abi bir dakika acele etme.
Açar abi o adam.
Aç. Aç Niyazi abi. Aç Niyazi abi. Genç yaşta benim gibi Niyazi olmuşsun elli beş yaş. <laughs> Ne oldu?
Gülme.
Değerli dostlar, Çorumlu'nun yaptığını kimse yapamaz.
Bu ne lan, bu niye açılmıyor?
Ha, aç aç. Hadi. Değerli dostlar, Niyazi abi açacakmış. Ha açarsın sen.
Abi bu.
Bana bak burada varım.
Ha?
Bura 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 açsana.
Ha sen gel. Sen gel bir dakika sen gel. Sen gel abi. Dur dur.
Bir dakika o açar açar o.
Ha.
Yok abi bu.
Neyi açar ya?
Kapıyı açar.
Şöyle bir dön bakayım.
Evet.
Niyazi abi tanıyorsun. Kaç yıllık arkadaşsın?
Ee, kırk elli senedir arkadaşım.
Adam elli beş yaşında. beş yaşından beri.
beş yaşından beri tanıyorum bu çocuğu.
Açamadı abi, hani demirci diyordun.
Ne bileyim sen nasıl demedin?
Abi sen nasıl çingilicisin?
Yok abi bu, bu bunu değil ya.
<laughs> Nasıl ya?
Vallahi değil bunu.
Ne yemin et?
Nereden anladın olmadığını?
Ya abi bunu çevirmesi lazım.
Çevirmiyor abi.
Ee, çevirecek işte.
E çevirmiyor. Allah Allah.
Baksana.
Bir dakika ben bu kilidi açarım.
Nasıl açacaksın?
Bırak.
Gel buraya. Gel abi.
Faturayı. Tut faturayı.
Yok abi açmam.
Gel abi.
Tut faturayı.
Gel.
Vallahi açamam.
Gel.
Faturayı kardeşim tut sen ya.
Açamam abi.
Niye açamıyorum ki? Kapıyı.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel abi. Gel gel. Gel abi bir dakika durdur abi, bu abim açar. Ha açan. Aç.
Aç.
Ha aç. Biz aa besmeleyi çekti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Babayı adam olacak bu kapıya.
Bak. Vallahi ne o kardeşim çekti besmele, ne sen çektin ne sen çektin. Besmeleyi çekti. Ya Allah bismillah. Vallahi de billahi de doğal çekim. Natürel çekim, organik çekim. Gel buraya gel. Gel gel bir dakika gel. Sen de gel. Gel abi. Bir dakika gel buraya gel. Sen dedin ki demirciyim, açarım dedin, açamadın.
Açarım demedim.
Dedin. Dedi mi demedin? Sen de dedin.
Ben, ben dedim.
Kardeşime bir şey demiyorum, o bismillah dedi. Ben açamadım zaten. Abi Hikmet nereden geldi?
Abi içimden geldi. Bismillah dedim. Anahtarı kıvırdım, açıldı.
Vallahi billahi ya yok böyle bir şey ya. Gelin gelin. Üç tane beceriksiz gel. Üç tane beceriksiz. Niyazi abinin durum hoşuna gitmedi. Adam besmeleyi çekti, işi çözdü abi. Neymiş? Her şeyin başı besmele, besmele, besmele. Veli Paşa Hanı'ndayız değerli dostlar. Evet, burada Ramazan etkinlikleri de yapılıyor. Konserler de yapılıyor. Bakın şu güzelliğe bakın. Veli Paşa Konağı'nın içindeyiz değerli dostlarımız. Yolunuzu Çorum'a düşürürseniz restorasyonu da yeni yapıldı. Veli Paşa Konağı'na geleceksiniz. Bu tarihi dokuyu içinize çekeceksiniz. Eğleneceksiniz, şerbetinizi içeceksiniz, kahvenizi içeceksiniz, leblebinizi hapazlayacaksınız.
bin dokuz yüz on dokuz katlı baklavanızı yiyeceksiniz. Üstünüze kuzu çevirmesini löp löp yutacaksınız. Çorum merkezde, ondan sonra yolunuza devam edeceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.